Dostlar, önce farımızı çıkartıyoruz. Sonra kurutma makinesiyle bu yandaki yapışkanları sıcaklığıyla çözdürüyoruz. Buradan bu şekilde ayıracağız. Ben daha henüz tam işlemi bitirmedim. Şu kısımları da kaldı. Farımızı ikiye ayırdık. Şu şekilde. Kısa farımız. Şöyle. Uzun ledimiz. Tüm parçaları birbirinden ayırdım. Bunlar gündüz ledi. Ledimiz çalışıyor mu diye denemesini yaptım güç kaynağımızda. Ledlerimiz yanıyor. Gördüğünüz gibi içindeki kablolarımız hep kopmuş. Bu sebepten dolayı ledlerimize enerji gelmiyor. Bunları da ayıracağım ben buradan. Güzelce lehimleyip tekrardan toplayacağım. Şöyle bir atık kablom vardı benim. Bu kabloları içinden çıkarttım. Bu kablolar bayağı bir ince, kötü. Tekrardan arıza oluşmaması için kabloları değiştirip o şekilde devam edeceğim. Şu dip kısımlarına da lehimledikten sonra sıcak silikon uygulayıp titreşimle kopmasını engelleyeceğim. Lambalarımızı denedik. Güç kaynağımızla enerjimizi verdik. Lambalarımızda herhangi bir sorun kalmadı. Şu şekilde silikonladım, sıcak silikonla. Birazdan bunu da şu kenarlarını tekrardan silikon yapıp birbirlerine birleştirip bantlayıp artık kullanıma hazır hale gelecek. Verano motorumuz burada. Farımızın kronik sorununu çözdük. Kablolarını değiştirdik. Lehimlerini yeniledik. Şimdi şu kısmına şu şekilde göstereyim. Farı buraya oturtacağız. En son yandığında tekrardan size göstereyim.
Dostlar farımızı taktık. Şu şekilde son olarak şu kapağımızı da takacağız. Bunu da göstereyim şu kısmını. Şuralardan kızaklı şekilde şu deliklere oturuyor. En sonunda şu kısımlardan vidalıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Yani basit şu şekilde. Arkadan vida yapacağız. Farlarımız artık yanıyor. Gayet güzel oldu. Sormak istediğiniz herhangi bir soru varsa yorumlarda konuşabiliriz. Hayırlı günler.